Birinci soruda özdeş ikizkenar yamuklar birleştirilerek düzgün altıgenler oluşturulmuş. İkizkenar yamuklardan birinin alanının içteki düzgün altıgenin alanına oranı yedi bölü elli dörtmüş. O zaman yamuklardan birinin alanına yedi verirsek ortadaki altıgenin alanı elli dört bulunur. Buralarda yedidir. Altıgenin köşegenlerini çizerek altı tane eşkenar üçgen oluşturalım. elli dördü altıya bölersek bu alanlar dokuz birim karedir. Bu üçgenlerin alanlarını oranlayacak olursak benzerlikten bu oran k kareye eşitti. Küçük eşkenar üçgen dokuz, büyük eşkenar üçgen ona altı. Buradan k'mız üç bölü dört bulunur. Yani şunun kenarları üç x ise şuralar dört x'tir. O zaman buralara kaç kalır? X kalır. Bizden bu ikizkenar yamuklardan birinin çevresinin, bakın bunun çevresi kaç çıktı? dört x artı üç x artı x artı x bulundu. Bölü büyük altıgenin çevresine oranı. Büyük altıgenin bir kenarı dört x ise bunu altı ile çarparsak çevresini buluruz. Buradan dört üç daha yedi, iki daha dokuz x bölü altı kere dört yirmi dört x sadeleştirecek olursak buradan üç bölü sekiz bulunur. E şıkkı. İkinci soruda A B C D yamuğunda E F ve K L buraları eşit bölmüş. Bunlar birbirine eşitmiş. O zaman bunlar da eşittir. Böyle eşitlik durumlarında benzerlikten alanlar tek sayılarla paylaşıyordu. Buraya A verirsek burası üç A, burası da beş A bulunur. Aynı şekilde buraya B dersek burası üç B, burası da beş B bulunur. Mavi yamukların alanları eşitmiş. O zaman beş A eşittir üç B'den. Bu eşitlikten A'ya üç, B'ye beş verebiliriz. A üç ise üç kere üç bu sarı alan dokuzdur. B beş ise bu sarı alan beş kere beş yirmi beştir. Bizden sarı yamukların alanları oranı soruluyor. Yani dokuz bölü yirmi beş soruluyor. Cevap E şıkkı. Üçüncü soruda tabanları bir ve yedi olan bir yamuk ortasından paralel bir doğru ile eşit iki alana ayrılıyor. Bizden de bu paralel doğrunun uzunluğu soruluyor. Şekli üçgene tamamlayacak olursak benzerlikten alanlar oranı benzerliğin karesine eşitti. Buradan S bir bölü S iki oranı bir bölü yedi benzerliğinin karesine eşittir. bir bölü yedinin de karesi bir bölü kırk dokuzdur. Yani şu alan S ise tüm alan kırk dokuz S olacak. Geriye kırk sekiz S kalıyor. O zaman buralar yirmi dört S'e yirmi dört S bulunur.
Bu benzerliği üstteki üçgenlere de uygulayacak olursak S bölü yirmi beş S bir bölü x'in karesine eşittir. Buradan bir bölü yirmi beş eşittir bir bölü x kare. X kare buradan yirmi beş, x de buradan beş bulunur. Bursa. Dördüncü soruda A B C D ikizkenar yamuğunda mavi üçgen D doğrusuna göre katlanınca A noktası B C doğrusunun üzerine düşüyormuş. Şekli çizecek olursak bu katlamaya göre bu uzunluk bu uzunluğa eşittir. Burası açıortay olur. İkizkenar yamuk olduğu için burası x artı y'dir. O zaman burası da x artı y'dir. İkizkenar yamuğu yukarıda birleştirdiğimiz için bu üçgen de ikizkenardır. Burası da eşittir. Bakın şu uzunluk iki x artı y bulundu. Açıortay ve diklikten dolayı burası da iki x artı y bulunur. Cevap Bursa.